Rukiye'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, üçüncü part e, olacak bu. Çünkü video yüklemede sıkıntı çektiğim için maalesef üç parçada yükleyeceğim. İkinci part, ilk partide bu alt kısmı yapmıştık. Diğer partta üst kısmı. Şimdi bu e, yanları yapacağız. Yani şu kısmı. Şu kısmı yapacağız. Şimdi bu şekilde şuradan bunu eklemiştik. Ekledikten sonra bir saniye. En son şu kısmı eklemişiz bu şekil. Kaydırma yapmıyoruz burada. İkisini bir topluyoruz. Şimdi hiçbir şey yapmadan bütün ilmeklere batarak bu şekilde her bir ilmeğe bir defa batarak sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi sık iğne yaparak bu şekilde dolanıp tam buraya gelelim. Burada ben size eklemeyi göstereyim. Evet, ben geldim. Ee, burada bir iki tane ilmek kaldı. Onu beraber yapalım. Tığımın üzerine almıyorum. İkisini bir topluyorum bu şekilde. Son ilmeği de yaptım. Bakın. Geldim birleştirme noktasına. Şurada şuradan bakın ilmek çıkardım. Bir tane kaydırma yaptım. Şurada bakın e, yapmış olduğum zincir vardı. O zincirden buradan da bir tane kaydırma yapar gibi yaptım. Sonra döndüm. Bu şekilde. Pardon. Bu şekilde döndüm. Buradaki ilk ilmeğime battım. Bu şekilde geri dönmüş oldum. Sonra bu şekilde örmeye devam ettik. Artırma, eksiltme yapmadan hiçbir şekilde bütün ilmeklere bir defa batarak sık iğne yaparak örmeye devam ettik. Yine aynı şekilde örelim. Buradaki eklemeye geldiğimizde devam edelim. Evet arkadaşlar, ben geldim başlangıç noktasına. Şimdi buradan son iki ilmeğim kaldı. O ilmeği de bu şekilde normal bir şekilde örüyorum. Sonra eklemeyi göstereceğim. Bakın geldim.
Buradan şuradaki bakın ilk zincire, şuradaki ilk zincire attım. Bu şekilde, bu şekilde çıkardım. Bir diğer zincire daha battım. Batabilirsem. Kaydırma yaptım. Şimdi buradan çevirdim ve aynı şekilde buradan geri döndüm. Bakın. Bakın eklemiş oldum. Buradan aynı şekilde hiç yine eksiltme, artırma hiçbir şey yapmadan aynı şekilde tekrar bu tarafa geliyoruz arkadaşlar. Ben geldim. Bakın bir sırayı örmüş oluyoruz. Şöyle tutayım. Normalde bir, iki, üç, dört, yani bir şu birinci sırayı örmüş olduk. Şimdi buradan tekrar eklemeyi göstereceğim ben size. Bu şekilde. Şurada son iki tane e, ekleme yerim var. bir, ikiyi de ördüm. Şimdi bakın şöyle yakından göstereyim. Şuradan, burada zincir olmadığı için herhangi bir yere tutturabiliyorsunuz. Şu bir, şu fıstıkların başı iki olacak. Bakın bu şekilde iki tarafı da birinci fıstıkların üzerine tutturmuş olduk. Bu şekilde dönüyorum geri. Pardon, bu şekilde geri dönüyorum. İlk zincire batıyorum. Bu şekilde aynı şekilde eksiltme, artırma olmadan devam ediyoruz. Yine aynı şekilde eksiltme, artırma olmadan buraya kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben başa geldim. Şurada bir, son ilmeklerim iki, şu ve son üç. Tekrardan bu şekilde şuradan e, boşluğa değil de daha çok boşluğa değil zincir arkadaşlar. Buradaki bakın şu sabitleyeyim. Şu zincire tutturuyoruz bunu. Birazcık zorluyor ama Evet, ilk kaydırmayı yaptık. Şimdi burada ikinci kaydırmayı yapıyoruz. Tekrar bu şekilde ikinci fıstığa gidiyor oluyoruz. Bu şekilde buradaki ilk zincire batıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci sırayı bitirmiş olacağız. Bu şekilde örerek her deliğe bir defa batıyoruz. Normal sık iğne örerek yine aynı şekilde bakın ikinci sırayı yapacağız. Buraya kadar gelelim arkadaşlar. Evet, ben geldim. Yine son iki zincirim var burada. Bunu örüyorum. Son iki zinciri ördüm. Bu şekilde yine fıstığın kenarındaki zincire batıyorum. Kaydırıyorum. Bakın buradaki e, zincire batıyorum. Yani bu şekil boşluğa değil. Çünkü e, bir sonrakinde tekrar sık iğne yapacağım için tekrar kaydırdım bakın. Buradan aynı şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar aynı şekilde şurası bunun gibi dört sıra olana kadar gelelim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Bakın bitirdim. bir, iki, üç, dört sırayı ördüm. Şimdi şu kısmın sadece e, şu zincir kısmını yapacağız. O kadar. Bakın şuraya istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. O size kalmış. Ben çok sık yapmadım, kötü durmasın diye. Şu araya bir tane daha. Bir tane fıstığın tepesine. Bir, iki, üç tane şu araya yaptım. Bir tane fıstığın tepesine. Şöyle, şöyle bir, iki, üç, bir tane fıstığın tepesine. Şöyle bir, iki ve üç. Bir tane de şuradaki fıstığın tepesine yapıp Şuradaki şuraya da bir tane yapıp şu tepeye kaydırmayla ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın buraya kaydırmayla ekledim. İki zincir çekiyorum açılmasın diye. Şimdi bunu buradan kestim. Bunu böyle içeriden böyle saklıyoruz iç kısımlara. Bu şekilde sakladık. Bakın bu şekilde. Bunu da bitirmiş olduk. Bu şekilde. Böyle başak modelimizi yapmış olduk. E, bugünkü anlatımım e, biraz sıkıntılı oldu çünkü rahatsızım. E, o yüzden inşallah anlatabilmişimdir modelimin sonunu. E, anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. E, ve e, YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden kolay gelsin.